Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Önemli bir konu hakkında sizinle konuşmak istiyorum. Konumuz kırık O B P. Bununla ilgili de bir anket düzenledim. An itibariyle altı yüz altmış üç kişi katılmış. Anketimiz şu: İstediğim yer gelmedi ama bir yer yazıp gideceğim. Peki bizim planımız ne? yüzde on üçü kırık O B P ile bir daha deneyeceğim demiş. yüzde yedisi ikinci senemde denerim. Yani kırık O B P düzelir. Bir sene orada takılırım, ikinci sene denerim diyor. yüzde otuz üçü kazandığım bölümde sorun yok, devam ederim hayatıma diyor. yüzde beşi iki yıllık yazarım, D G S'ye dörtte tamamlarım diyor. Ve yüzde kırk bir büyük bir çoğunluk of bilmiyorum kararsızım diyor. Şimdi arkadaşlar zaten gittiği bölümde memnun olacak yüzde otuz üçlük kesime tek bir lafım var: hayatınızda başarılar. Umarım çok mutlu olursunuz gittiğiniz bölümlerde. Benim şu anki sıkıntım kırık O B P ile tekrar deneyecekler ve kararsızlar. Şimdi şu kırık O B P işini bir masaya yatıralım arkadaşlar birlikte. Kırık O B P sayısal için konuşacağım. Mesela doksan O B P puanınız varsa, yani ortalamanız doksansa O B P puanı olarak size, e, ne verecekler? elli dört gibi bir şey verecekler. Bunun yarısı da ne yapıyor? yirmi yedi. Şimdi yirmi yedi puanı biz nereden çıkarız? yirmi yedi puanı yaklaşık on tane T Y T neti, beş tane A Y T neti yapsak fazladan ama, e, yapsak olur, kurtarır. Ancak bu böyle dediğim kadar kolay bir şey değil. Yani sekseni doksan yapacaksınız T Y T'de, altmış beşi yetmiş yapacaksınız A Y T'de. Öyle gözüktüğü kadar kolay değil ve seneye sınavın ne olacağı belli değil. O yüzden şu kırık O B P işi bana çok mantıklı gelmiyor. Bu sene çıkardığımız listeye göre de bir anlatayım. Mesela kırık O B P'nizle dokuz yüz sıralama yaptınız, o size altı bin atacak. beş bin sıralama yaptınız, o size on beş bin atacak. on bin yaptınız yirmi iki bin atacak. on beş bin yaptınız otuz bin atacak. Yani şimdi düşünelim. Tıp için kaldı biri. on beş bin yaptı. Normalde on beş bin nedir? Tıptır. Ama siz nereye atacakmış? otuza. Yani sizin, e, bir beş bin altı bin gibi bir şey yapmanız lazım ki tıp barajının içinde kalacaksınız. Yani on binin dışına çıkmayacaksınız. E ben bu kırık O B P ile bunu yapacağıma bir sene daha baştan hazırlanırım. Bakın şunu da anlıyorum. Ailem beni zorla yolluyor. Doğrudur. Gerçekten bazı aileler çok fazla baskı yapıyor. Bunun bir çaresini bulun. Şu an benim bu ekrandan seslenmem ailelerin umurunda değildir. Hani izletseniz beni de sallamazlar. Güvendiğiniz bir hocanız, rehberlikçiniz, matematikçiniz fark etmez. Ailenizle konuşsun, görüşsün, daha iyi yapacağınızı düşünüyorsanız. Gittiğiniz yerde hazırlanmak gerçekten çok zor. Bir kere sallıyorum bir mühendisliğe gittiniz. Mühendislik dersleri zor gelecek. Ha diyebilirsiniz ki ben hazırlık okuyacağım. Hazırlıktan sonra, e, şey yapacağım. Y K S'ye bir daha gireceğim. E, hazırlık, İngilizce öğrenmek çok mu kolay arkadaşlar? Benim gerçekten üniversitede en çok zorlandığım zamanlardan biri Almanca öğrenmekti. Hazırlıktı yani.
Yani e, gözüktüğü kadar, söylendiği kadar kolay değil. Evet, başarı hikayeleri var. Ben de gördüm az önce. Eczacılıktan bir kız tıpa çekmiş. Çok büyük başarı. Gerçekten tebrik ederim. Ha şey diyebiliyorsunuz. İşte hocam üzerimde baskı yokken daha iyi yapıyorum. Doğrudur. Üzerinizdeki baskı yokken gerçekten on T Y T beş A Y T net fazla yapacaksanız tabii ki siz artık kırık O B P'ci olacaksınız. Bunu anlayabiliyorum. Ama ben yine tekrar söylüyorum. Kırık O B P gerçekten sandığınızdan daha büyük düşman. Mesela girdiniz, yani kötüsünü düşünelim arkadaşlar. İstediğiniz sıralamayı yapamadınız. E, bir sene oradaki üniversiteyi de sallamayacaksınız çünkü sınava hazırlanıyorsunuz. E, orada arkadaş çevrenizi işte kaybedeceksiniz. Regular değil irregular öğrenci olacaksınız. Arkadaş çevreniz kaybolacak. Yani üniversiteye daha önce gitmiş olanlar beni daha iyi anlar. Yani e, sınıfınızı kaybediyorsunuz arkadaşlar. Not alacağınız adam kalmıyor etrafınızda. Yani o kadar gözüktüğü kadar kolay değil. Evet, başarı öyküleri çok, ben de görüyorum. Bizim bölümde de vardı. Üçüncü sınıfta bir kız bıraktı gitti başka bölüme. Olabilir. Yani insanlar bölüm değiştirebilir. Ancak eğer şu an içinize sinmiyorsa tercih listenizde asla bulunmasın o bölüm. Yani gitmek için gitmeyin arkadaşlar. Bunu söylemek istedim. Lütfen dediğimi bir abi tavsiyesi olarak tekrar düşünün. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.